Spor Toto 3. Lig 1. Grupta zirve mücadelesi veren Kocaelispor evinde oynadığı maçta 24 Erzincanspor'u 1-0 yenerek zirveye bir adım daha yaklaştı. İzmit İsmet Paşa Stadında oynanan maçı Alkım Aksoy, Aykut Küçük ve Boran Turhan hakem üçlüsü yönetti. Kocaelispor maça Yusuf Şenlik, Kadir Gezer, Murat Başak, Ali Keten, Kadir Öge, Mert Yavuz, Mesut Özdemir, Mehmet Avcı, Şenol Yıldırım, Sefa Narin ve Sinan Pektemek 11 ile başladı. 24 Erzincanspor'sa maça Bilal Atmaca, Ahmet Kaan Ergün, Sefer Sever, Erdi Kasapoğlu, Volkan Özcan, Cebrail Sercek, Emre Özkurt, Yasin Dülger, Sefa Yıldırım, Ömer Serbest ve Oğuz Küçük 11 ile başladı. Maç öncesinde İstanbul'da yaşanan alçak terör saldırısında şehit düşen polislerimiz için bir dakikalık saygı duruşu yapıldı. Maç 24 Erzincansporlu futbolcuların başlama vuruşuyla başladı.
Ben öyle duruyorum ama heyecanlanıp aşağı düşmeyeyim.
Maçın 8. dakikasında Erzincanspor'un kazandığı korner atışını Cebrail ceza alanına ortaladı. Ömer'in kafayla vurduğu top yandan avuta gitti. 51. dakikada ceza alanına yapılan ortada top Sefa Yıldırım'ın önünde kaldı. Sefa'nın kaleye çektiği şut yandan avuta gitti.
Kale çıkman lazım be. Böyle bir şey yok.
60. dakikada Kocaelispor'un kazandığı serbest vuruşu Mesut ceza alanını ortaladı. Murat Başak kafayla vurdu. Top üst direğe çarpıp avuta gitti.
Hadi oğlum. Güzel be. Çok iyi be. Aa, aa, böyle bir şey yok ya.
64. dakikada Burak Özbakır topla beraber ceza alanına girdi ve topu Sinan'a çıkarttı. Sinan Pekdemek'in kaleye çektiği şutu kaleci Bilal kornere çeldi.
Çıkar şimdi.
Maçın 67. dakikasında Kocaelispor'un kazandığı serbest vuruşu Kadir Öge direkt kaleye gönderdi. Kaleci Bilal'in son anda çeldiği topu defans uzaklaştırdı.
Maçın 85. dakikasında Kocaelispor'un kazandığı korner atışını Kadir Öge ceza alanına ortaladı. Ali Keten kafayla topu ağlara göndererek Kocaelispor'u 1-0 öne geçiren golü attı. Maçın kalan dakikalarında iki takımın çabası başka gol getirmedi ve maç Kocaelispor'un 1-0 üstünlüğüyle sona erdi.